Eyüpspor taraftarlarını buradan selamlıyorum. Oğlum pardon oğlum, maziye daldık be. Pardon, Monaco taraftarlarını selamlıyorum. Yeşil formamı giydim. Ya harbiden bunu düğünde giyeceksin ya. Sırıtmaz abi. Kimse demez bu forma mı lan? Haydi bismillah, haydi bismillah. Aradan kaçmasın, aradan kaçmasın. Ozesa. Berke kardeşimi bir hatırlattın. Bir hatırlattın hocam. Bir hatırlattın. Haydi ben öndeyim, ön direkteyim. Sakin ol, ben de. Sakin ol. Eleman mübarek, sen Ronaldo rekorunu kırmaya mı geldin? Kim oğlum bu? Ne güzel bir oğlum, ben de böyle gol sevinci istiyorum ya. Oyna bana, çok güzelsin. Çalımımı atarım. Çalımımı atarım, geçerim. Geçtim giderim. Hızlıyım, atayım. Hocam hocam ama geçtim hocam ya. Sakatlandım. Bir ay sonra. Bu arada video için çok uğraşıyorum arkadaşlar. Beni kırmayıp kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Evet arkadaşlar, hızlı bir giriş oldu farkındayım. Marsilya maçında sakatlandım. Çirkef bir faule maruz kaldım. Faul mü değil mi bilemiyorum ama sakatlandım yani. 3 ay boyunca herhangi bir topla ilişkim olmayacak. Daha rahat olabilmek için tesislerden ayrıldım. İstanbul'a geri döndüm. Bir aydır evdeyim. İşte fizyoterapist ile çalışmalar falan filan anlarsınız. Bugün eski takım arkadaşlarımla yani Eyüpspor'dan arkadaşlarımla buluşacağım. Bayağıdır görüşemiyorum. Özlemişim bunları. Evden çıktım. Maalesef ki arabamızı satmıştık. <laughs> Şimdi aklıma geldi. Onun için mecbur bugün yağmurda bekleyeceğiz. Taksiyle onların yanına gideceğiz. Taksi geldi. Hemen atladım taksiye. Buluşma noktasına doğru ilerledim. 2 ay sonra. Bu 2 ay içerisinde takımım yani Monaco güzel ilerliyordu. Maçları yeniyorlardı. Üstüne fark attıkları maçlar da oluyordu. En üzüldüğüm nokta da şu Şampiyonlar Ligi maçlarını kaçırmış olmamdı. İnşallah geri döndüğümde maçlardan elenmemiş oluruz. Geri dönüş vakti gelmişti. Fizyoterapistle çalışmalarımızın sonuna gelmiştik. Artık hazırdım. Nice maçı ile sahalara dönüyordum. Bu kadar uzun süre topa dokunamayacağımı hiç var ya rüyamda bile aklıma gelmezdi. Haydi beyler, kendimi göstermem lazım. Daha dakika 80. Dakika 80. Şu topu ben bekle keseceğim kardeş, bekle. Oğlum 3 ay oldu. Tekrardan sakatlanmak istemiyorum. Topu aldım. Topu aldım. Şurada gördüm. Şurada gördüm, gidiyorum. Gidiyorum. Mükemmel gördün. Hızlıyım. Sakatlanmıştım ama şimdi sakatlanmadım. Gidiyorum. Gidiyorum. Mükemmel bir geri dönüş. Mükemmel. Çataldan döndü. Ben Muhammed Ceylan'ım lan. Geri dönüşüm çok iyi olacak. Çok. Kariyerimin en büyük yükselişine, sıçrayışına imza atıyordum. Beni çirkef bir şekilde sakatladılar. 3 aydır topa dokunamıyorum. Yam yam gibiyim. Gora sahnesindeki o eleman gibiyim. Ama var ya. Haydi. Haydi geliyorum. Haydi geliyorum. Haydi geliyorum. Yukarı. Yukarı. Çıkarım. Çıkarım oralardan. Ah oğlum 3 kişi tutuyorlar beni ya. Biliyorlar tabii. Yani yam yam gibi oldu. O imzasını atmam lazım. Haydi. Kapat açıyı. Üst direkten döndü onun şutu da.
Offside tekrardan.
Well, that was always going to be
Haydi beyler haydi. Jose Sa gör beni. Jose Sa.
longer.
Jose Sa şeye mi gitmiş? Milli takıma gitmiş galiba. Kaçarım. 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 Haydi. Kaçacağım, kaçacağım, kaçacağım. Gördüm seni. Alırsın onu, alırsın be onu, alırsın be onu. İndirdim, indirdim tekrardan. Tekrar beni gör, beni gör, beni gör.
Giving it their all in search of an equaliser.
İçeri geçin, içeri geçin. Geçtim.
And he comes inside.
Geçtim. Sağ ayağımla yine kaleci. Yine kaleci, yine kaleci.
Teammate in support.
Haydi be beyler, haydi be, haydi be. Son dakika gol gelir mi be? Son dakika bir gol gelir mi be? Gör beni, gör beni. Uzaklardan denerim. Attı kaleci, nasıl bunu kurtarıyorsun ya?
Going to be that.
Nasıl kurtarıyorsun ya? İlk imzamı atamadım be. O ilk attığım şut girecekti var ya. Uzaklardan çekmiştim.
Just a little bit off.
Bekleneni veremedim ama geri dönüşüm en azından güzel oldu.
Is they bounce back now.
Yani yıldızımı parlatabileceğimi tekrardan göstermiş oldum. Yapabileceğimiz bir şey yok. Takım, takım. Geri döndüm takım. Ellerinize ayaklarınıza sağlık. Bir şey olmaz. Ertesi gün Nice maçı ile sahalara geri dönmüştüm. Gol atamamıştım ama güzel bir mesaj vermiştim. Tekrardan yıldızımı parlatabileceğimi göstermiştim. Bugün araba almaya gideceğiz. Ya şu seviyeye geldik, taksi otobüslerde sürmek istemiyorum. Daha önce gittiğim galeriye tekrar gitmeye karar verdim. İnşallah arabalar orada duruyordur. Oğlum lütfen lütfen arabalar dursun. Hemen merdivenlerden çıktım ve baktım. Aha lan, tek BMW duruyor. Diğerleri değişmiş. Audi falan satılmış. Neyse BMW o zaman hayırlı uğurlu olsun diyelim. Hemen görüşmeleri falan yaptım. Paraları attım. BMW'ye atladım. Kontağı çalıştırdım. Yani start stop oğlum fakir. Hemen arabama bindim. Tesislere doğru yol aldım. İlk 11'e girmek için antrenmanlarımızı çok iyi yapmamız lazım. 2 gün sonra. Evet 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 evet. İlk Şampiyonlar Ligi maçıma çıkıyorum lan. Oğlum şu mavi yazının güzelliğine bak. Üstünde Muhammed 7 numara yazıyor. Şampiyonlar Ligi 55. dakika giriyorum. Vay be, Şampiyonlar Ligi'ni gördük be sonunda. Sakatlanmasaydım belki Şampiyonlar Ligi'nde şu an gol kralı bile olabilirdim. Ah be hocam, ah be hocam. Çekerim, çok güzel pas. Ah be. Şampiyonlar Ligi'nde ilk şutumu çektim lan. Yapma, aramızdan iyi kaçırdı. İyi kaçırdı. Garcia çok hızlı. Garcia çok hızlı. Garcia çok hızlı. Ozesa. Orbel'in çok çok bak kıvrak, çok kıvrak, çok kıvrak. Oo, gol sandım lan.
0-0 it remains.
Vallahi billahi gol sandım. Dakika 64 hocam. En azından beni son 15 saniye almadı. Son 10 saniye almadı. Teşekkürler hocam yine de. İndirirsin, çok güzelsin. İndirdim, çok güzel geçtim.
To bring you from the pass.
Geçtim. Şöyle ortada gördüm. Mükemmel de gördüm. Mükemmel de gördüm. Gördün. Gördün beni. Kaçarsın araya. Gelişine.
Gördün beni hocam. Gördün beni, indirdim. Görürsün beni. En aşağıda, en yukarıda kaçıyor. En aşağıda değil ama en yukarıda değil. En yukarıda kaçtı. Pasımı attım. Kendisi kaptırdı. Benlik hiçbir durum yok. Araya kaçarım. Araya girecektim. Kaçarım. Muhammed gider. Muhammed gider. Muhammed gider. Alırım kaçarım, hızlıyımdır. Alırım kaçarım, hızlıyımdır ama bir yere kadar da hızlılık da bir yere kadar yani. Aa, müdahale gelmedi be. Müdahale gelmedi be hocam. Alırım. At önüme. At önüme. At önüme. Vur. İşte bu Şampiyonlar Ligi golüm. Şampiyonlar Ligi ilk golüm be. Tık tık tık. Çiu. İlk Şampiyonlar Ligi golüm hocam hocam hocam. Bak senin için o kadar seni savundum geldim. Yaptım hocam ya. Yaptım hocam ya. Minamino sen var ya bir tanesin lan. Bir geri dönüşüm mükemmel oldu. Şampiyonlar Ligi 55. dakikada girdim. 1-0 öne geçirdim. Haydi beyler 72. dakika golüm. Oğlum çok iyi lan. Lan rüyamda küçükken bunun hayalini kuruyordum. Haydi beyler gidiyoruz. Minamino kaçar ya. Minamino ah be. Ah be, maçı 2-2'ye çıkartabilirdik. Ah be. Gördün beni Minamino. Minamino. Gider miyim? Gider miyim? Gider miyim? Yine kaleci. Ah geri topun oğlum. Geri töpen. Geri dönen topta ah be bir. Ya oğlum tamamlasanız efsane olurdu. Hadi hadi, topu pası çok güzel. Ah be nasıl? Badu çok hızlısın Badu. Badu giderim ben. Giderim ben. Alamadın ne oldu? Alamadın alamadın ne oldu? İşte bu. İki tane atıyorum. Şampiyonlar Ligi golü. İlkinde yumrukladım. Şimdi tekme al. Beyler bir tık sanki altta çok kaldım. Esneyimdir, hızlıyımdır. Minamino yine sen mi asist yaptın be? Yine sen mi asist yaptın be? Sen var ya bir tanesin oğlum, bir tanesin lan. Şampiyonlar Ligi'nde 2-0 mükemmelsin. En yukarıda gördüm. Lamin, Lamin oyna. Lamin sakin ol Lamin. Lamin sakin ol Lamin. Lamin en yukarıda gördüm. Araya kaçarsın dedim. Araya kaçarsın dedim. Kaçmadın, sıkıntı yok. Geçerim, geçerim. Çektim. Vurdum. Son anda 90'dan çeldi. 90'dan çeldi abi, böyle bir müdahale yok ya. İndiririm yine aşağı indirdim. İndirdim kaçarım, dur. Kaçacağım, kaçacağım. Çok güzel, çok güzel. Güzel hoca, güzel bitirdi. Ellerinize sağlık be beyler. 2-0 lan, 2-0 lan. İşte bu Şampiyonlar Ligi ilk maçımda 55'in bak sonradan girmeme rağmen 2 gol attım. Elinize kolunuza ayağınıza bacağınıza ayak parmaklarınıza kadar sağlık lan beyler. Helal lan size. Kaptan, kaptan nasıldım ama geri dönüşüm mükemmeldi. Selamlar, selamlar beyler, selamlar. İlk Şampiyonlar Ligi maçımda böyle bir performans ben de beklemiyordum. Bunun üstüne güzel bir kutlama gider hocam. Hemen anahtarımı aldım, BMW'me atladım. Şehirde yanlamaya başladım. Oradan bastım, şuradan girdim. Son sürat basmalar, çevre yoluna çıkmalar. Yani efsane bir gündü ya. Bugünü anlatamam abi. Bugün mükemmel bir gün. Geze, toza, içinden geçtim. Tüm yakıtı bitirdim. Yakıt bitince tabii yolda kaldık. Hemen çekici çağırdım. Petrol istasyonuna gittim, doldurdum ve eve doğru yol aldım. 3 gün sonra.
Haydi haydi haydi. Oyuna giriyorum 61. dakika. Oğlum koskoca dünya yıldızını ne hale soktunuz lan. Var ya ilk 11'i geri dönüşüm çok manyak olacak. Bekleyin oğlum bekleyin. İzleyin beni, sadece izleyin.
To deliver a good ball in.
Siz de o, siz de o. Kale sende Jose Sá. Çok iyisin hocam. Çok iyisin hocam. Roketten daha da hızlıyım. Roketten daha da hızlıyım. Roketten daha da hızlıyım.
Had to score, but
Çekti o. Çekti o. Mükemmel müdahale. Mükemmel. En yukarıda kaçarsın kardeşim. Geliyorum. Geliyorum. Geliyorum.
good now.
Geliyorum. Geliyorum.
Looking to put the cross in.
Ver.
This could be.
Ver. Hadi be. Oğlum olmak istiyorum. Onun için böyle değişik sansasyonel goller atmak istiyorum. Ya bak. Hocam bu sakatlıktan sonra benim paslarım ne oldu ya? Oğlum inşallah var ya kariyerimizi bitirmez. Alırım onu. Alırım. Ver.
Opportunity.
Çektim.
Sure, he thought he'd scored there.
Hadi indir. Oğlum atmam lazım. 72 dakika.
Sets it up.
Çekerim. Geçerim. Benim eski çalımlarım bunlar. Eski çalımlarım.
You slice it.
Sizi var ya affetmem oğlum. Dakika 72. Sizin içinizden geçeceğim. Bekleyin. Bu maç bir şeyler yapıp ilk 11'e adapte olmam lazım. Mino Mino eyvallah kardeşim. Ya orada karambol marambol derken benim o kıvrak reaksiyon dönüşüm var ya. Şu var ya ölümcül bir dönüş ya. Görür müsün? Görür müsün? Kafayla indirdim, kafayla indirdim. Matazo, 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 Mata. Beyler şey pardon. İlk maçlarımda böyle bir golüm vardı da. Ya dedim belki bir daha atarım. Bir daha atarım dedim de. Pardon beyler ama yalnız iyi döndürmüşüm. Bir tık daha alttan giderse. Salisu sen o harbi çok sağlamsın. Gvardiol vardı bizde de. Kale mükemmel. Ozesa.
What he's there for.
Ozesa. Kaçarım. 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 Mükemmel pas. Kontrol. Çalımı. Kaçarsın. Gelişine. İndir. Kalk. Zıpla. Benden izin aldığına göre artık bitirebilirsin. Aldım. Aldım giderim. Aldım giderim. Aldım giderim. En aşağıda gördüm. En aşağıda gördüm. Ver pası. Harikasın be. Bu nasıl bir pas be? Mami abi var ya bunu atarken 50 takla açıyordu. Hatta ya bu pas atmaya çalıştı gerçekten sakatlanırsan var ya nesin be? Nesin oğlum? Ve maç burada bitiyor. Ellerinize, kollarınıza, ayaklarınıza sağlık beyler. İki golümü attım. Sonradan girdim. Kendimi hocama gösterdiğime katılıyorum. Taraftarlar tekrardan beni görmek istiyor sahada. Mutluyum. Dişlerimi gösterdim. Şöyle bir yuvarda yaptırdım. Şey yani zaten dişlerimi hep fırçalarım. Siz de fırçalayın. Antrenmandan çıkmıştım. Önümüzde Lyon maçı vardı. Antrenmanda hocamız kulağıma gelip büyük ihtimalle ilk 11 olacaksın dedi. İlk 11 olmayı çok çok özlemiştim. Ve bu maç Lyon maçı önemli bir takıma karşı sahaya çıkacaktım. Bir şeyleri değiştirmem lazımdı. Bir şeyler yapmam gerekiyordu. Menajerimle görüştüm. Stilist ayarladık. Kıyafetlerden başladık saç stiline kadar büyük bir özenle tarzımızı değiştirdik.
Artık bir süperstar gibi görünüyorduk. Yeni imajım ile yeni bir başlangıç yapabilirdim. Hem de Lyon maçıyla. Lyon maçı beni bekle. Ertesi gün. Hey dostum. Şimdi başlıyoruz işte. Oy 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 oy. Çok karizmatik, çok yakışıklı, manyak bir çağ. Nasıl izlersin böyle eleman? Şşş. Evet evet, yeni imajımla sahadayım. Yeni imajım, beyaz saçım, yeni saç stilim. Stilistimi ayarladım. Bana manyak bir stil ayarladı. İşte bu be. Şimdi var ya, asıl yıldız geri döndü. Uzun bir sakatlığın ardından ilk 11'e geriden adapte oldum. Şimdi bu maç kendimi öyle bir göstereceğim ki. Arada sonuçta yeni şeyden çıktık yani. Biraz oldu ama yeni sonuçta. Kapat açıyı, kapat açıyı. Offside, offside, offside. Oo, offside yokmuş. En yukarıda gördüm seni bak. Temizinden oynadım. Düzgün oynuyorum. Bu maçı. Oy, Singo! Kıvraklığımı kullandım. Kıvraklığımı kullanırım. Kullanırım kaleci. Bauman. Bekle oğlum bak. Yeni saç stilimin ortası bu. Yeni saç stil ortası. İsmi bu. Ha, olmuyormuş. Alırım onu, alırım onu, alırım onu. Gördün, mükemmel gördüm, gidiyorsun atıyorsun. Balogun gidiyorsun atıyorsun. Balogun. Seviyorum kardeşim seni. Oğlum çok yırtıcı lan. Oğlum Mehmet Yam'ı var ya, biz bu sene net şampiyon oluruz. Net şampiyon oluruz. Mehmet Yam'la ben bu kadar gol attıysam ben bu elemanla var ya asist kralının içinden geçerim. Saçlarım için bu yeni <laughs> saçlarım için yeniyoruz. Haydi Patrick Schick orada. Uzaklardan kaleci Jose Sa. Hızlısından kontra çıkarız. Kapatın. Mangala mangala bir şey bilmiyor. Ben bir tık ilerideyim beyler. Kapatırsanız söyleyin. Kaleci Jose Sa tekrardan tekrardan korner. İlk yarı 1-0 önde kapatıyoruz. Harikayız, mükemmeliz. 1-0, ben ikinci yarı bir şeyler yapmam lazım. Asistimi yaptım oğlum. Şu karizmaya bak be. Şu karizmaya bak be. Efsane duruyoruz, efsane. Haydi bismillah, haydi bismillah dedik. İkinci yarıya başlıyoruz. Gördün beni, gördün beni. İçer miyim onu? Alırım onu, alırım. Lan nasıl dışarı? Aa, bir girse var ya, bir girse var ya oğlum. Hemen aldım vurdum. Keşke bir duraydım ya. Alırım onu. Hızlıyım, hızlıyım. Mükemmel sıyrıldım. Mükemmel sıyrıldım. Solo gol atmam lazım benim. Solo gol, solo gol. Çektim. Bir daha çektim. Bir daha geçtim. Köşeye bırakırım. İşte bu. Muhammed Ceylan geri döndü. Geri döndü. O Türk gücünü göstereceğim herkese. Fransa'ya, her yere, oraya, buraya hepinize göstereceğim oğlum. Sakatlayamazsınız beni. Sakatlayarak beni bitiremezsiniz. En yukarıda harikasın. İndiririm. İndir bir daha bana indir. Geçerim. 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 Yine ah be. Bir tık daha hızlı vurmam lazım. Bir tık.
Aşırt aşırt aşırt.
Forward thinking
İçerideyim. Mükemmel gol. Bu takım neler yapıyor. Gel kardeşim gel. Gel gel gel. Ne oldu beyler, ne oldu Tru? Oğlum var ya, ne orta be. Ne orta be. İşte bu taraftarlarım size gelsin. Size armağan ediyorum. Takipçilerime, aileme, kardeşlerime bunu armağan ediyorum. Ne oldu? Ne oldu böyle? Sıkıştırırız işte. Senin böyle sıkıştırırız işte.
ball there.
Aradan kaçarsın. Aradan kaçarsın. Bir daha ver bana. Bir daha ver bana. Bir daha ver bana.
Promising position.
Vurur muyum buralardan? Ah be.
It's on for the shot.
Ah be. Son dakika dedim bir gol gelir mi be? 2 gol attım. Hat-trick'e çok yaklaşmıştım. İlk 11'e mükemmel döndüm. Yeni stilim, mükemmel duruşum, harikayım. Artık süper yıldız gibi duruyorum lan. Önceki saç stilimiz neydi öyle? Oğlum tam bir süperstar oldum ya. 7 numara Muhammed Ceylan. Bak o yeşil var ya, yeşil izler var ya, işte o benim yaptığım iş, yaptığım. Mükemmeliz be. Harikayız be. Lyon maçına yeni imajımla harika bir şekilde dönmüştüm. 2 gol 1 asist performans ile taraftarlara buradayım demiştim. Çevre yolunda turlarken yolun kenarında lüks bir araç fark ettim. Kesin bizden biridir dedim, ilerledim ve yanında durdum. Baktım Embolo. Hemen arabaya atladı ve bir yere yetişmesi gerektiğini söyledi. Tamam dedim. Arabana ne oldu dedim. Arabam arızalandı dedi. Nereye gideceğini ve ne yapacağını söyledi. Yılbaşı kutlaması vardı. Benim de katılmamı istedi ama ben nazik bir şekilde teşekkür edip hayır dedim. Ve gideceği yere bıraktım. Sonrasında geceyi spor salonunda geçirdim. 5 gün sonra. Evet taraftarlarımız o nasıl yakışmış ama ha, kardeşime yakışmış, abime, ustama, dayıma, artık neyse. Yalnız harbiden şu her maç, bak her maç önünde şu formayı sövüyorum da yapımını gerçekten eli geçen eli. Bu maç Lorient'i tokatlıyoruz, yapacak bir şey yok. Lorient kardeş, sizin taraftarlar kaçarsın. Kaçarsın, araya kaçtım, araya kaçtım. Alır mıyım onu? Oğlum nasıl offside ya, ama Embolo mu Gambalo mu? Bir tık geç be kardeş. Bir önceki maç ama ben doyura. Oğlum kafamdan dolayı ya yamuk durmuşum. Ne yapayım, bir anda dönünce böyle yamuldum. Kapat açıyor oğlum, böyle basit şekilde aralara kaçırtmayın adamları. Alırım. Ne oldu? Ne oldu? Sakın arkadan kayma. Bak harbiden travma olmuş bana ya. O pardon beyler, pardon. Şöyle geçerim, pas bacak arama atarım. Ah be. Bacak arası yalnız var ya, ciyak değil miydi? Ciyak değil miydi?
What are we expecting to see from him today?
Oğlum ben tam kendimi övecektim bak. Kendimi geliştirdim diyecektim.
Hands.
Beyler bir tık daha kapatır mıyız açarı? Oo, tehlikeli. Lorient. Artık gol atma zamanım geldi sana. Gider miyim? Gider miyim? Balogun'a mükemmel pas. Gelişen harikasın be sen. Balogun sen nasıl Amerikanlısın la? Tam böyle var ya. Yani Fransa'da topçu olacak bir hava. Gerçi Fransa'dayız değil mi? Aynen. Fransa milli takımda. Ha, Fransa milli takımda oynayacak bir hava var sende. Çok güzel. Şöyle geçerim.
Mükemmel sıyrılırım. Aşağıyı görürüm arkadaş. Git at. Git at. Yuh. <laughs> İşte bu. Hiç kimsenin beklemediği anda. Yalnız oğlum mükemmel bir asist yapacaktım ya. Sana harika pas atmıştım. Sen nasıl atamadın onu? Gel paşam gel. Balogun seni gördüm. Gelişine. Oo, 3-0 oluyordu dakika ilk yarıdan. İlk yarıdan 3-0 oluyordu lan. 3-0 oluyordu oğlum. Güzel. İlk yarı 2-0 hocam. İkinci yarı yoksa belki zamanında Beşiktaş, pardon, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. 2-0'ın bir mazisi var mı? Bende yok. Dayı ben oralarda Neymar, haydi beyler haydi. Minamino, Minamino ver. Kapat açıyı, mükemmelsin be. Geliyorum, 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 geliyorum. Hadi. Aldım. Aa, hocam yoruldum ya. Bir tık yoruldum, bir tık yoruldum. Haydi 90 artı 1 hoca bitir, hoca bitir, hoca bitir. Çok güzelsin Uzesa. Ve maç bitiyor. 2-0 alıyoruz maçı. Bir gol bir asist. 2 asist olacaktı ama bir gol attık. Oğlum ben niye gol attım diye üzülüyorum lan. Asist kralı olmak istiyorum ya. Vallahi mükemmeliz be. Çok iyi gidiyoruz. Ya o sakatlık beni bitirecek gibi bir, yani psikolojik olarak düşüyordum ama dedim ki ben balon, ben ne için bu yola çıktım? Dünya yıldızı olmak için. Olacağım da. En iyisi olacağım ulan. Ellerinize kollarınıza sağlık taraftarlarımız, ayaklarınıza sağlık baylar.